Evet arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız sormuş. Süzme saatlerde kilovatı nasıl hesaplarız diye. Süzme saatimiz karşıda gördüğünüz şu anda. Bu gördüğünüz arkadaşlar süzme saatimiz. Şimdi öncelikle diğer videomuzda, bundan üç dört önceki videomuzda gelen fatura üzerinden kilovatı ne kadara gelmiş olduğunu e, hesaplarla size göstermiştik. Oradan e, bakarak kilovatın ne kadara geldiğini gördükten sonra süzme saatimizin başına geliyoruz arkadaşlar. Burada süzme saatinin üzerinde T üç, bakın en sağda yazıyor. T dört, şimdi değişiyor. Değiştikçe göstereyim size. Bazen numaraya basarak, düğmeye basarak T bir, T bir gündüz demek. T birin gündüzki kullanımı. Tek tarifeli e, saatler için şimdi bunu anlatıyorum ben size. Düğmeye bastıkça zaman değişir. Bu da saat on altı otuz dokuz, on altı kırk. Evet. T en sağda görüyorsunuz. Toplam demek. Yani altı yüz yetmiş bir arkadaşlar. Burada saatimizin toplamı altı yüz yetmiş bir. Tek tarifeler için söylüyorum bunu. Süzme saatti bu. Süzme saatlerde tek tarife bakacaksınız. Yani toplama bakacaksınız. T bir, T iki, T üç, T dört önemli değil. Burada toplam T'ye bakacaksınız. Yani bekleyelim. Şimdi <clears throat> T bir tarih gösteriyor. Tarihe bakıyoruz. Saat çıktı. Şimdi toplam. Burada toplam altı yüz yetmiş bir nokta yedi yüz elli bir. yedi yüz elli bire bakmıyorsunuz. altı yüz yetmiş bire bakıyorsunuz. Yani burada toplam altı yüz yetmiş bire bakıyorsunuz. Bakın şimdi tekrardan göstereceğim size. Hafiften bir şey oldu. Şöyle yapalım. Heh. Bakın T dört. En sağa göstermek için biraz uğraşıyorum da ondan e, net çekmiyor. Şimdi en sağa düğme var burada hemen. Bakın burada düğme var. Bu düğmeden değiştirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde yapmak isterseniz, aceleniz varsa. Evet, toplam. Bakın burada T. En sağda üsttekini boş verin. Üstteki T bir yazıyor, onu boş verin. Şuradaki sağ toplam kilowatt diyor. T harfi var. T harfi varsa toplam kilowatt demektir. Burada altı yüz yetmiş bir nokta yetmiş beş. Sağ yine ne oldu? Bakın T bir oldu. Size T bir lazım değil. Burada T lazım size. Bakın bu. Toplam altı yüz yetmiş bir nokta yedi yüz elli bir. Burada altı yüz yetmiş bir kilowatt diyeceksiniz. yedi yüz elli biri boş verin. yedi yüz elli bir her yüzde bir kilowatt arttığı için Evet. Gördüğünüz gibi tekrardan bakıyorum. Toplam evet altı yüz yetmiş bir. Burada bu arkadaşın kullandığı kilowatt altı yüz yetmiş bir arkadaşlar. Ona göre hesap yapacaksınız. Diğer videolarımızda vardı zaten. Diğer videolarımızdan bakıp kilowattı ne kadara geliyor ona göre altı yüz yetmiş bir. Diyelim bir ay sonra orası oldu dokuz yüz. dokuz yüzden altı yüz yetmiş biri çıkaracaksınız ve kullanılan kilowattı bulacaksınız. Yani isterseniz bir ay değil on gün sonra bakın. Bu şekilde altı yüz yetmiş bir. Şu anda bugün altı yüz yetmiş bir tarih. Hemen bakalım. Güvenmeyen arkadaşlar için de buradan iki bin yirmi üç, pardon orası değil, saati, tarihe bakmak istiyorum da hızlı geçti yine. Neyse arkadaşlar, burada tarihi de çıkartabilirsiniz. Tarih hangi tarihte ne kadar kilowatt olduğunu resimde gösterebilirsiniz. Evet, bu değil. Evet, on ikinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi üç. Bu şekilde. Sonra da toplamı çekersiniz resmini. Toplamda T harfi, en sağdaki T altı yüz yetmiş bir kilowatt dersiniz. İster on gün sonra ister bir ay sonra bakarsınız kaç kilowatt olmuş. Diyelim dokuz yüz kilowatt oldu. dokuz yüzden altı yüz yetmiş biri çıkarıyorsunuz. Noktadan sol tarafı. Ondan sonra da e, kilowattı ne kadar geliyormuş diğer e, videolarımızda var hesaplaması. Oradan bakıp kilowattını çarpıyorsunuz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.